Selamlar dostlar. Biliyorsunuz geçen gündem videosunda söylemiştim. Anno için bir oynanış, bir haftalık bir oynanış verilmiş. Ben de bu fırsattan istifade bir bakayım dedim oyuna. Bayağı da merak ediyordum. Bu tür oyunları çok seviyorum açıkçası. Şehir inşa etme, işte kaynak yönetimi, zaman yönetimi, bütün bunların içinde ve hani şeyden de uzak. Şiddetten de uzak. Hani bıktım artık çünkü yani her oyunda var. Her oyunda var. Her oyunda var demeyeyim de hani %90'ında var şiddet. Hani şiddetten de uzak olması, sadece böyle bir şeyleri yönetmek, bir şeyleri inşa etmek, bir şeyler yapmak, yapıcı olmak anlamında söylüyorum. Bu tarzda da güzel bir şey. Mesela hani Civilization'ı da seviyorum, çok seviyorum ama diyeceksiniz ki hani onda da savaş var. Ama mesela seçenek sunuyor Civilization'da. İsterseniz savaş yöntemiyle bitirmek zorunda değilsiniz. Hani teknolojide en zirveyi yapıp oyunu bitirebiliyorsunuz Civilization'da ya da işte herkesle barış yapıp ya da işte kültürde zirve yapıp işte ya da din, öyle bir şey de var mesela. Bütün herkesi kendi dininizde topluyorsunuz. Öyle galip gelebiliyorsunuz gibi gibi. Neyse şimdi Anno'ya dönelim. Şu en yukarıdan bakıyorum. Bu arada grafikler mükemmel. Çok hoşuma gitti. Mesela en yukarıya çıktığım zaman 35, 30'lara falan düşüyor. Biraz daha indiğim zaman kamera açısını biraz daha yükseliyor böyle. 40'lara falan çıktı şimdi. 41 oldu. Yani zorlayan bir grafiği yapısı var. Bir de videoda söylemiştim. Daha önceki indirim videolarında bahsetmiştim Anno'dan. Bir arkadaş da yazmıştı. Şimdi ismini hatırlayamıyorum. Kusura bakmasın. RAM canavarı olduğundan bahsetmişti. Ben de bunu Reddit'te falan aramıştım bayağı. Araştırmıştım. Gerçekten öyle bir problem varmış. Ama bende olmadı. Şu an 3 megabayt veri harcıyor RAM'den. CPU zorluyor arada. GPU da normal bir oyunun zorladığı kadar zorluyor. Yani öyle 16'nın tamamını kullanmıyor. Şimdi şu an %87 falan kullanıyorum RAM'i. Grafiklerin ne kadar güzel olduğunu göstermek için dibine kadar girebiliyoruz bu arada.
Where did you say you'd come from?
Tabii ben şu an kayıtta yaptığım için bir taraftan büyük ihtimalle kullanım artıyordur. 47-48 aslında yaklaşınca daha da yükseldi mesela FPS şu an. Gerçi siz de kayıtta görüyorsunuzdur. Ayrıntılar çok hoşuma gitti. Yani şu an büyük ihtimal ses de fazlalaşmıştır. Şöyle göstereyim. Açıyı da düzeltebiliyorsunuz. Yani bütün şehirde neler oluyor, bitiyor, her şeye hakim olabiliyorsunuz oyunda. O çok hoşuma gitti.
Açıyı daha da fazla farklı yerlere götürebiliyorsunuz. Uzaklara bakabiliyorsunuz. Manzarayı hissedebiliyorsunuz gibi. Çok hoş yapmışlar. O benim hoşuma gitti. Döndürme möndürme. Arada takılıyor tabii ki. Doğaldır bu tarz oyunlarda.
I love the smell of dew.
Bir de benim şeyim var şimdi. Böyle bir takıntım var. Hangi açıda başladıysam sanırım şöyleydi. Öyle bir takıntım var benim. Hangi açıda başladıysam oraya dönmem lazım. Otomatik dönme tuşu vardır belki ama ben bulamadım. Bazı tuşları sonradan keşfettim. Ayrıca oyunun bir senaryosu da var. O da çok hoşuma gitti. Gerçekten. Yani bu senaryo şey değil. Aa, şunu yap, bunu yap bilmem ne şeklinde değil. Normal böyle bir işte ne derler? Mandıra filozofu tarzında yaşayan bir arkadaş bizim karakterimiz. Kendimiz hiç konuşmuyoruz ya da karakter gözükmüyor gerçi de. Ondan sonra işte yeni dünyaya açılmak için bir bilet, bir şey oluyor ve buraya geliyoruz. Buraya geldiğimizde de şu hanımefendi kardeşimiz oluyor. Hana. Babamızın öldüğünden bahsediyor. Babamız öldükten sonra da hain amcamız, hain domdom, hain amcamız şey yapıyor, bütün işleri ele geçiriyor ve bizi de borçlu duruma düşürüyor bir şekilde. Ama ondan önce Hana burayı satın almış, bu adayı bir şekilde yönetimini ele geçirmiş ve diyor ki biz burada başlayacağız işlere. Onun için hani ilk bir girdiğimde bir baktım şehir kurulmuş falan, dedim lan buradan mı başlayacağım acaba, merak ettim ben de. Meğersem öyle değilmiş. Sıfırdan başladık işte, pazar yerini kurdum. Ondan sonra depoları kurdum. İşte tarım alanlarını kurdum filan. Burada şey yerleşim yeri var. Bunlarla başlıyorsunuz. Bunlar çiftçi sınıfı. Mesela belli bir şeyi yükseltmeye geldiği zaman mesela bunu yapabilirim. Belli bir sınıra geldikleri zaman tamamı da dolduktan sonra belli bir mutluluğa ve refaha da ulaştıktan sonra mesela bunları yükseltip işçi yapıyorsunuz. İşçi olunca da benden şu an sucuk istiyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz sucuk istiyor. <laughs> İstekleri de hiç bitmiyor valla. Acayip güzel. Yani şey, istekler olsun, yönetim, işte mal toplamak, ticaret yapmak falan. Bu arada bayağı depolarım dolmuş galiba. Evet. Bunları harcayayım. Tersane. Mesela borcumuzdan dolayı tersane falan yaptıramıyorduk. O hain amcamızdan dolayı ticaret yapmamızı falan da engellemiş. Mesela bu tersane yapmamızı istiyor ama yani senaryo gereği. Mesela tersane yapacağız ki
Our city's historic first
We must document this moment in our first edition.
İlk tersanemiz bu anı ilk sayıda belgeleyeceğiz. Ha, bu arkadaşı mesela öteki taraftan o amcamızın olduğu kısım adadan alıyoruz. Editör bu arkadaş. Gazeteci bize yardım ediyor. İşte kraliyet, kraliçeye çok yakın birisi var. O bize yardım ediyor filan gibi şeyler. Oyunda senaryo olmasını ve senaryonun da getirdiği özelliklerle beraber çok renklenmiş oyun. Çok hoşuma gitti. Karakterim açılabiliyor mu bilmiyorum ama göstermek istiyorum size. Aha. Aha, Illuminati. Özellikle seçtim bunu ayrıca. Kafaya bak bak bak. Maskeye bak, şu maskenin üstteki.
Where did you say you come
Üstteki tabii şey de simge de. Aynen aynı şekilde özellikle seçtim. Illuminati. Dedim bu şeyin gerçekliğin Illuminati'si ben olacağım. Fotoğraf çekin diyor. Oo, çok hoş. Hop, çok gittim. Yerleşimimi çekil oradan, çekil. Size kraliyet şeyi <laughs> gemisi ama. Hop, oh mis. Onayla. Yerleşim yerimin ilk fotoğrafı.
A perfect snapshot to illustrate history in the making.
Bak, gazetelere de çıktık. Külden bir Phoenix gibi. God'un mirasçıları çok ilkel bir insan olduğunu söyledikleri babalarının örneğini izleyerek kendi gemi inşa şirketini kurdular. Ayrıca çok saçma gözüküyor şey değil mi yazılar? Çünkü yapay zeka çevirisi, normal bir insan çevirisi değil. Biliyorsunuz bu OpenGT 3 mü öyle bir şeydi. O yapay zekanın çevirdiklerinden. Onun için cümleler çok güzel olmayabiliyor. Saçma sapan şeyler olduğu için bazı şeyleri anlayamıyorsunuz. Hatta ben böyle başlarda ulan ne demek istedi acaba filan diye böyle iç geçirdiğim oldu yani. Sonunda suçluluğuna dair bir kesin kanıt bulunamadı diyor. Her şey babamızı suçlamıştı, amcamız bilmem ne. İşte böyle dediğim gibi başta anlattığım muhabbetler. O suçlamalara rağmen biz geldik burada bir koloni inşa ettik. Yangın sembolü mü? Oo, sıçtık. Yangınlar başlar şimdi. İtfaiye falan da var gerçi de. Gerçi bir şeye maruz kaldım.
So you build ships like your father.
Ha, kraliçeye yakın olan eleman bu.
Well, the Queen is in the direst need of ships.
Sir Archibald. Bu da bize yardım ediyor çok. Bazen kararlar vermeniz gerekebiliyor.
Supporting her will go some way to healing the wounds of the
Tamam.
A commission for the royal fleet, and in such quantity. A rare honour indeed.
Archibald Blake'e satış yapın demiş.
The weaponry they ask for presents a problem. I'm not even sure we have an iron lode, do we?
Demir madenimiz yok canım. Kusura bakma. Demir yatağı. Ama demir yatağımız varmış. Neredeymiş o demir yatağı? Anasının nikahında. Şşş. Buradan nasıl geçeceğim?
I see the iron is beyond our reach. We have no choice but to find a way through the mountain.
Böyle ütüleyemezsin. Lafa bak. Ya çeviri bok gibi.
Still have a few sticks of dynamite. We can blow our way through.
Yolumuza yumruk atabiliriz. <laughs> Çok güzel. Yani dinamitleri döşeyelim.
Perhaps not refined enough for your sister, but at least your workers can start their dig.
Kültürel anıt mı çıktı patlama yolumun içinde? Yok. Öyle demiyormuş. İnşaat aşamasını başlat. Tuğla ve şey gerekiyor. Tabii bunlar için de büyük ihtimalle buraya herhalde yol döşemem gerekiyor. Şunu alayım. Şöyle yapalım. Normal hızda oynuyorum. Mesela bunları da oyundaki her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Mükemmel olmuş. Ben çok beğendim açıkçası. Hani eleştirileri de vardı bu oyuna dair. Ama ben dediğim gibi çok beğendim. Performans çok sıkıntı değil. Yani şimdilik. En azından bakalım biraz daha şehir yükseldiği zaman ne olacak? Yakında depo yok. Yakında depo yoksa biz de yakında depo inşa ederiz o zaman. Bir saniye. Ya arkadan mı geçiyorsun anne? Sesini çıkarmıyorsun ama. <laughs> Duymadı da kulaklığı var. Yakınlara depo inşa edelim. Ettik depoyu.
What are you both doing? Demolition is a serious matter wanting proper expertise.
Patlama şaka değil, bir uzmana ihtiyaç. Ben patlama uzmanıyım.
Father used Mr. Ticker on account of his good sense.
Patlatma uzmanıyım ben.
Go on. I suggest you find him in Bright Sands.
Ha, şimdi başkası. O gazeteciyi kaçırmıştık. Şimdi bunu da kaçıracağız. Gerçi hani ben böyle çok böyle konuya hakimmişsiniz gibi anlatıyorum ama yani anlatabildiğim kadar umarım anlatabilmişimdir. Yani güzel bir senaryo eşliğinde şehir yönetimi oyunu oynamak çok zevkli gerçekten. Hani bunu göstermek istedim. Güzel de ilerliyor. Ben bir de tabii her şeyi köklediğim için bu kadar mesela 30'lara 30'lara düşüyorum. Harbiden hayvani grafikler ayarları var. Bunu dediğim gibi kökleyebiliyorsunuz.
Evet, buradan şeyleri alacak şimdi. Ve büyük ihtimalle şeyleri düşürdüğümüz zaman daha rahat olacaktır. Edward'ın kereste fabrikasının yanında Demoman. Demoman mi? Demoman. Süper kahraman gibi bir şey herhalde bu.
Commerce and industry can haul Good and Sons back from the grave.
Ha işte yavşak amcamız bu. Hatta bunun fotoğraflarını da görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Şeyde. Evet, büyük ihtimalle kayıtla beraber. Ha, Dynamite çok.
After the picket protests, many fine men left Bright Sands to join you. Then Edvard struck back. He imprisoned all who were close to your father, including my beloved Thomas. My husband and the others were deported to Wormways prison, and I've heard nothing from him ever since. If you do find him unharmed, prithee tell him his wife yearns for his return.
Karısının onu çok özlediğini söyle. Değil mi? Yani kendiniz anlamaya çalışıyorsunuz.
We are nearing the place your father died.
En azından hani anlaşılabilir bir Türkçe var. O güzel olmuş.
Whatever happens, stay calm.
Ama neyse burayı geçelim.
So there you are, the traitor's children.
Ne diyorsun lan yavşak?
How dare you?
<laughs> Ben söyledim.
Oh, spare me the nauseating drivel.
Sen karışma ana.
Flogging Queenie's Peachy Island in the New World to some rebel upstarts? Ha! Traitor is too generous a word.
Father would never have. He was the Queen's stalwart, a member of the Royal Council.
Yedireceğim lan bu lafları size.
He...
He hung himself in one of my cells. I'd call that a rather conclusive admission of guilt.
Evet. Kötü kötü bir ölüm olmuş onun için ama.
We did not come here to be insulted. We came to strike a bargain. The demolition man, Thomas. We want him.
Demolition Man Demo Man olmuş yalnız.
Oh, I vaguely remember him. Stubborn, with a loose mouth, just as innocent as all the others.
<laughs> Ya çeviri çok iyi. Böyle komiklikleri var.
He is small fry. A bail has been set. Pay every penny of his money, and I will place him immediately at your disposal.
Tercüme edeyim ben. Kefaletini ödeyin çıkartın demek istiyor. Öyle anlaşılmasa bile.
I can't think why he'd be worth anything. Everyone here is beyond redemption.
Kapatayım.
I'd do anything to dodge Mr.
Demo Man.
Bleakworth's treadmill, but no, I'm not your expert.
İlk defa bu kadar takıldı herhalde.
Production has stopped.
Şey yaptığım için.
To get off this rock.
Kayıtla beraber aldığım için herhalde.
Traitor or not, Samuel wouldn't have wanted his people to suffer for it.
Ne yapacağım lan, böyle tek tek arayacağım mı?
The way Mr. Bleakworth treats us, I don't blame your father for bowing out with his dignity.
Ha çok iyi ya. Bunlardan biri olabilir mi? Yani bunları seçemiyorum demek ki. Böyle.
Samuel Goods, engineer? Aye, that's me. Who's asking?
Ha, bu elemanmış, tamam.
That's the least I'm due for my suffering. He is ready for transportation.
Allah paranı konuşma. <laughs> Ne, ben mi alacağım elemanı? Şöyle şey yapayım. Zorba morba. Burası da bir ticaret limanı sonuçta. Bu benim gemim mi lan?
Keep an eye to the horizon for Miss.
Tamam tamam, çok konuşma hadi. Neyse yani burada şeyi de göstermiş oldum bir taraftan. Böyle şeyler var. Görevler falan var. Mesela işte hain amcamızın yakaladığı şeyleri buluyoruz. Batan bir gemide işte bir mektup çıkıyor. Ya içinden işte o gemiden kurtulan mahkumlar falan var. Onları alıyoruz. Mesela orada karar verebiliyorum ben. Mektubu açmak kararını verebiliyorum. Ya da işte mahkumları teslim etmeme kararını veriyorum. Tabii ki amcama gıcıklık, burada, amcama derken buradaki amcamıza gıcıklık olacağı için her şeyi ben ona gıcıklık olarak yapıyorum. Ya çok güzel olmuş yani açıkçası. Ve biraz da tamam biliyorum onu, ben kurdum şeyi. Ha, kurmamışım daha. Neyse. Biraz da hani oyun oynanabilirlikten bahsedip bitirmek istiyorum dostlar. Çok böyle sade bir menüyle başlıyorsunuz. Kafanız karışmıyor onun için. Mesela başka oyunlarda şey olabiliyor. Bütün menü açık. Ne yapacağım ben? Doğru düzgün bir tutorial da yok. Bunda da yok. Yani size şunu şunu yap demiyor. Bazı şeyleri gösteriyor sadece. Mesela işte şey diyor burada, işte gece gündüz açık değil falan diyor işte böyle. Bazı ayarlar açık değil. Şunlar bunları falan gösteriyor. Ondan sonra senaryo başlıyor. Senaryodan sonra da işte diyor ki pazar yeri kurmamız lazım diyor mesela. Market kurmamız lazım. Çok önemli bizim için falan diyor. Şehrin kalbi olacak diyor. Ondan sonra işte
Oh, he's here. Try to make a good first impression, eldest. Any friend of father is a friend of ours.
ondan sonra İşte işçileri için yer kurmamız lazım diyor. Böyle öneriler yaparak, böyle senaryo içerisinde işte yerimizi büyütmek istiyorsak şunlara şunlara dikkat etmemiz lazım. İşte şunları yapmamız lazım gibi şeyler söyleyerek siz de orada menüden bazı şeylere tabii azıcık kurcalayarak, dediğim gibi mesela bu işçiler menüsü işçileri açmadan çıkmıyor. En başta hatta şu üçü falan açık böyle. Çok basit bir şekilde size oyunu alıştırmaya çalışıyor oyun ve alıştırıyor da. Çok hoşuma gitti benim o açıdan. Dediğim gibi artıları senaryo çok güzel. Tutorial aslında var ama yok. Yani yokmuş gibi gözüküyor ama çok güzel bir şekilde size oyunu öğretiyor. O çok hoşuma gitti. Yönetme kısmı çok hoş. Oyuna alışmak falan çok basit. Ve işte o basitlik de zaten yine senaryo ile beraber geliyor. Yani artıları çok fazla, çok hoşuma gitti. Tabii ki bazı şeyler bazı yönlerden yani biraz yüksek grafikler isteyen bir oyun. Ama grafiklerin ben kısılarak bunun ayarlanabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ben grafik ayarlarında en kökleyebildiğim ne varsa kökledim. Ona şu an hani orta sınıf bir orta artık o sınıf 2070 orta sınıf artık çünkü. Orta sınıf bir ekran kartım olmasına rağmen hala işte takılmadı. Ara sıra takılıyor gerçi de. Hani 30 FPS'nin üstündeyim. Bu da yaklaştırayım, daha güzel FPS'ler alırım zaten de. Ses gelmesin diye şey yapıyorum. Biraz daha düştü. Bakın 30 FPS'ler en uzaktan bakarken. Yani güzel bir optimizasyonu var. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Deminden beri anlatamadım belki ama. Ve bence yaz indirimlerinde şöyle bir köşeye alın derim. Bu tarz oyunları seviyorsanız, yani yönetim, inşa etme gibi tarzı oyunları seviyorsanız Anno'yu da bir köşeye, bir kenara alın derim. DLC muhabbeti biraz sinir bozucu, evet. O mesela zaten Ubisoft'un her zaman yaptığı saçmalıklar. Bunda da sezonlar var. Bayağı onları düşündüğünüz zaman çok pahalı geliyor ama ben ana oyunun bile çok çok keyif vereceğini düşünüyorum. Ve RAM muhabbetinde tekrar gelmem gerekirse, ona değinmem gerekirse mesela büyük ihtimalle Windows 11 ile alakalıdır diye düşünüyorum. Windows 10'da denemişler çünkü o zımbırtı şey muhabbetini, RAM muhabbetini. Windows 11'de ben sıkıntı yaşamadım şu an. Belki bilgisayar ayarlarıyla da öyle fark ettiriyordur. Bakın demin 19'a düştü. Böyle dalgalanmalar her oyunda olur. Neyse. Toparlayalım.
Ben genel olarak Anno'yu beğendim dostlar. Tavsiye de ederim bu tarz oyunları seviyorsanız. Ben istek listemi aldım. Eğer yani tabii ki bütçe meselesi bunlar. Eğer alabilecek bir durumum olursa yaz indirimlerinde almayı düşünüyorum. Güzel de böyle bir Epic Games bize bir kupon muhabbeti yaparsa, sepette kupon muhabbeti, onunla beraber kütüphanemize ekleriz. Buradaki oyunumdan devam etmek isterim. Biraz oynayacağım çünkü bir hafta hala süremiz var. 19'una kadar değil mi? Daha 6 gün var. Mis, süper. Evet dostlar, umarım keyif almışsınızdır. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Sorularınız falan varsa oyunla ilgili onları da yorumlara soru olarak bırakabilirsiniz. Cevaplamaktan çok memnun olurum. Ve tekrar tekrar söylüyorum. Tavsiye ettiğim bir oyun Anno dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen ihmal etmeyelim dostlar. İlk defa izleyen dostlarımızdansanız eğer sizler de abone olarak ailemize katılarak destek verirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki buna benzer herhangi bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ve ne oldu öyle? F9'a basınca <laughs> seyir moduna geçtim. Keşke burada konuşsaymışım. Kendinize çok dikkat edin dostlar. Seyir moduyla noktalıyorum videoyu. Hoşçakalın.